Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın Suriye'de bu aşamada dış müdahale yok açıklamasını değerlendirdi. Vatan Partisi Genel Başkanı Sayın Doktor Doğu Perinçek konuyla ilgili ABD ve İsrail'in üzerini örtmek hükümete olan güveni sarsıyor açıklamasında bulundu ve Perinçek, Halep bizimdir söylemleri içinde Türkiye'ye piyon rolü biçen açıklamalardır ifadesini kullandı.
Suriye'deki olayları herhangi bir dış müdahale ile açıklamaya çalışmak bu aşamada yanlış olacaktır. Bu Suriye ile ilgili gerçekleri anlamak istemeyenlerin sığındığı bir sığınaktır. Hata.
Vatan Partisi Genel Başkanı olarak Dışişleri Bakanımızın ifadelerinden üzüntü duydum. Neden? Çünkü gerçeklerle ilgisi yok.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın Amerika ve İsrail'in üzerini örttüğünü söyledi. Hükümete güveni sarsıyor dedi.
Yani Türk milleti Amerika ve İsrail olduğunu HTŞ'nin arkasında, PKK'nın arkasında çok iyi biliyor. Amerika ve İsrail'in Suriye'nin üzerinde sürdüğü piyonların kim olduğunu, arkasında kim olduğunu ifade etmek istemiyor. Üzerini örtüyor. Kamuoyu bu değerlendirmeyi yapıyor. Bu hükümete olan güveni, Dışişleri Bakanlığımıza olan güveni de sarsıyor.
Ulusal Kanal'a konuşan Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek, Halep bizimdir değerlendirmelerinin Türkiye'ye piyon rolü biçtiğini ifade etti.
Yani Halep bizimdir falan gibi ifadeler Türkiye'ye piyon rolü biçen ifadelerdir. Piyon rolü biçen. Amerika ve İsrail'in güdümünde piyon rolü biçen ifadelerdir. Bunlar Türklüğe yakışmaz. Türk tarihine de yakışmaz. Türkiye'nin birikimine de yakışmaz. Türkiye Cumhuriyeti Suriye'nin toprak bütünlüğünden yanaysa o Halep de o toprak bütünlüğünün içindedir. Lazikiye de o toprak bütünlüğünün, Hamas'ı da, Humus'u da, Şam'ı da hepsi o toprak bütünlüğünün, Golan Tepeleri de İsrail'in işgali altında olan Jolan Tepeleri de yine o Suriye'nin toprak bütünlüğü içindedir. Ya ben Suriye'nin toprak bütünlüğünün içindeyim ama Halep hariç, şu hariç, bu hariç. Ya bunlar ciddiyetsiz bir devlet tavrına ve devlet ifadelerine uymayan açıklamalar. Evet.
Amerika ve İsrail'in savaşı kazanamayacağını vurgulayan Perinçek, Türkiye'de bölge cephesinde yer alacaktır dedi.
Bu savaştan Amerika ve İsrail'in yenilerek çıkacağını adım gibi biliyorum.
Onu sormak isterim.
Ama nedir? Savaşlar 3 gün sürmüyor, 4 gün sürmüyor, 5 gün sürmüyor, 6 gün sürmüyor. Bazen savaşlar ne oluyor? Yıllar sürüyor. Aynı zamanda onlara karşı direnen çok büyük bir mukavemet cephesi oluşmuştur. Yani Filistin'den en başta Filistin, Suriye, Rusya, İran, göreceğiz Türkiye'de o cepheye dahil olacaktır. Diğer bölge ülkeleri, bunlardan oluşan çok önemli bir ağırlık var ve o bölge bu devletlerin bölgesi. Yani o bölgede Amerika'nın Borusu ötmeyecektir, ötmez. İsrail'in zaten halini görüyoruz. Dolayısıyla Suriye'nin en önde olduğu bu savaştan Suriye'nin ve bölge ülkelerinin zaferiyle çıkacağımızı adımız gibi biliyoruz.